Ortada düştü.
Spike aldım.
Sağda. Ha bizim gibi. 10 10. Oha.
Ve kapanı.
Orada enayi gibi oynuyor. Nice sağda.
Biri
Nice.
Bir düşman kaldı.
Rush yaptım.
Görüşürüz.
Hı. Ölecek şimdi. Bekle, silah alma alma. 3 2 1. <laughs> O adam dediğime neydi lan?
Çanta yok. İyi uykular.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
O iş.
Bir düşman kaldı.
O
Enseledim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Acıdı mı? Tüh. Yerde kal.